ATATÜRK'ÜN eğitime verdiği önem. Atatürk büyük bir asker, büyük bir devlet adamı ve diplomat olduğu kadar eğitim alanında da milletimizin çağ değiştirmesini, atılım yapmasını sağlayan büyük bir önderdir. Atatürk'ün milli eğitim konusunda gösterdiği ilgi ve bu konuda ileri sürdüğü görüşler incelendiği zaman bu konuya adeta bir eğitim düşünürü gibi eğildiği, konunun bütün yönleriyle çok yakından ilgilendiği, çevresine milli eğitimin önemini anlatmak için her fırsatı değerlendirdiği, milli eğitimde göz önünde tutulması gerekli amaç ve ilkeleri açıklığa kavuşturduğu görülür. Atatürk eğitim alanındaki yenileşmenin önderidir. Atatürk'ün gözünde Türk milli mücadelesi sırf askeri mahiyette düşmanı vatan topraklarından kovmayı tek amaç bilen bir hareket değildi. Askeri alanda kazanılacak zafer milli kurtuluşun ilk şartı idi. Fakat zaferden sonra yapılacak işler bağımsızlık savaşı kadar önemliydi. Savaş sürerken bile Atatürk savaş sonrasını sorunlarına hazırlanıyor, bu arada milli eğitim konusuna da eğiliyordu. Bağımsızlık Savaşı'nın en bunalımlı günlerinde düşman kuvvetlerinin kesin sonuca ulaşmak hayaliyle baskılarını artırdıkları, ordumuzun Sakarya'ya kadar çekilmesine yol açan Kütahya Eskişehir yöresindeki Yunan saldırısının tehlikeli şekilde geliştiği günlerde on altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara'da Maarif Kongresi, Milli Eğitim Kongresi toplanmıştır. Atatürk, cephedeki şartların ağırlığına rağmen bu kongrenin ertelenmesine razı olmamış, hatta kongrenin açış konuşmasını kendi yapmıştır. Bu açış konuşmasında devam eden savaşa ve bütün maddi imkanların düşmanı vatanımızdan kovmak için kullanılması zorunluluğuna rağmen milli ve çağdaş bir eğitimin temellerinin atılmasını, yapılacak işlerin sağlam bir programa bağlanmasını istemiştir. Bu konuşmasında yüzyıllarca süren derin idari ihmallerin devlet bünyesinde açtığı yaraları iyileştirme yolunda harcanacak çabaların en büyüğünü hiç şüphesiz irfan, bilgi ve kültür yolunda kullanmalıyız diyen Atatürk acı bir gerçeğe parmak basar. Şimdiye kadar izlenen öğretim ve eğitim yöntemlerinin milletimizin gerileme tarihinde en önemli etken olduğu kanısındayım. Ayrıntıları eğitim uzmanlarına bırakmak istediğini belirterek bazı genel ilkelere değinen Atatürk, eski devrin hurafelerinden, boş inançlarından, doğudan ve batıdan gelebilecek zararlı etkilerden uzak, milli karakterimize ve tarihimize uygun bir kültüre muhtaç olduğumuzu vurgular. Gelecekteki kurtuluşumuzun büyük önderleri olarak selamladığı öğretmenlere duyduğu derin saygıyı dile getirir. Çevresine inanç aşılar. Silahıyla olduğu gibi dimağıyla da mücadele zorunda olan milletimizin birincisine gösterdiği kudreti ikincisine de göstereceğine asla şüphem yoktur der. Atatürk'ün yıllar sonra Cumhurbaşkanı olmasaydınız ne olmak isterdiniz sorusuna Milli Eğitim Bakanı olarak eğitim davasında hizmet etmek isterdim diye cevap vermesi bile millet hayatında ne kadar önemli bir etken olarak gördüğünün işaretidir. Birinci Dünya Savaşı'nın galibi emperyalist ülkelere ve onların aleti olarak vatanımıza saldıran Yunanlılara karşı kazandığı zaferle Gazi Mustafa Kemal Paşa yalnız Türklüğün değil, Fas'tan Endonezya'ya kadar bütün İslam aleminin, bütün ezilen milletlerin kahramanı olmuştu. Fakat o bir an bile zafer sarhoşluğuna kapılmadı. Çok iyi biliyordu ki kültür, eğitim ve iktisat zaferleriyle tamamlanmadıkça askeri zafer tek başına milli kurtuluşu sağlamaya yetmeyecektir. Düşmanın İzmir'de denize dökülüşünden sadece bir buçuk ay sonra Bursa'da kendisini ziyarete gelen İstanbul öğretmenlerine söylediği şu sözler, onun bu konuda ne kadar bilinçli olduğunu gösteriyor. Bugün eriştiğimiz nokta gerçek kurtuluş noktası değildir. Kurtuluş cemiyetteki hastalığı ortaya çıkarmak ve iyileştirmekle elde edilir. Hastalığın tedavisi ilim ve fennin gösterdiği yolla olursa hasta kurtulur. Yoksa hastalık müzminleşir ve tedavisi imkansız hale gelir.
Orduların yönetilmesine nasıl ilim ve fen rehber edinilerek zafere ulaşılmış ise, milletimizi yetiştirmek için kaynak olan okullarımızın ne yüksek öğretim kurumlarımızın kuruluşunda da ilim ve fennin yol gösterici olacağını belirten Atatürk her fırsatta öğretmenlere şöyle sesleniyordu. Ordularımızın kazandığı zafer sizin ve sizin ordunuzun zaferi için yalnız zemin hazırladı. Gerçek zaferi siz kazanacak, siz sürdüreceksiniz ve mutlaka başarıya ulaşacaksınız. Büyük zaferden az sonra henüz Cumhuriyet kurulmadan Kütahya'da İrfan Ordusu diye nitelendirdiği öğretmenlere hitaben söylediği şu sözler, o kutsal mesleğin mensuplarına verdiği büyük değeri gösteriyordu. Toplumumuzu hakikat hedefine, mutluluk hedefine ulaştırmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, öteki milletin geleceğini yoğuran irfan ordusu. Asker ordusu vatanı yok etmeye gelen düşmanı, vatanın harim-i ismetine yabancıların giremeyeceği temiz ve kutsal vatan topraklarında boğup mahvetti. Yalnız işimiz bu orduya sahip olmakla bitmiş, gayemiz yalnız bu ordunun başarısıyla gerçekleşmiş değildir. Bir millet savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin, o zaferin kalıcı sonuçları ancak İrfan ordusu ile ayakta durabilir. Bu ikinci ordu olmadan birinci ordunun hizmetleri ve kazandıkları yok olur. Eğitim milletlerin bağımsız yaşayabilmeleri, kalkınıp güçlenmeleri bakımından hayati önem taşır. Atatürk'e göre en önemli, en esaslı nokta eğitim meselesidir. Çünkü eğitim bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüce bir toplum halinde yaşatır ya da bir milleti esarete ve sefalete terk eder. Atatürk, milli eğitime bir başka açıdan da büyük önem vermiştir. Kurulan genç cumhuriyet ve bu cumhuriyetin dayandığı temel ilkeler Türk inkılabı ancak yetişecek güçlü, aydınlık kafalı, sağlam karakterli yeni kuşaklara ayakta durabilirdi. Türk inkılabını ve cumhuriyetini koruyacak kuşakları yetiştirmenin yolu eğitimdi.
Ankara'da toplanan Muallimler Birliği, Öğretmenler Birliği Kongresi'nde Atatürk eğitimin bu görevini şu sözlerle ifade etmiştir. Sizin başarınız Cumhuriyet'in başarısı olacaktır. Hiçbir zaman hatırınızdan çıkmasın ki Cumhuriyet sizden ilmen, fennen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli koruyucular ister. Atatürk'e göre eğitime ve öğretmenlere düşen başka bir görev de şudur: Millet olma bilincini geliştirmek, aynı millete mensup olma duygusunu güçlendirmek, milli beraberlik ve bütünlüğü pekiştirmek. Bu konuda Atatürk şöyle diyor: Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet henüz millet namını almak yeteneğini kazanmamıştır. Ona alelade bir kütle denir, millet denemez. Bir kütle millet olabilmek için mutlaka eğiticilere, öğretmenlere muhtaçtır. Onlardır ki bir toplumu gerçek millet haline getirirler.